Allah'a şükür orucumuzu açtık. Canavar gibi olduk. Masif arkadaşlar, reisin aramız iyi değil de bazı cihazlar iyi olduğu için <laughs> arayı <laughs> bozmuyor. Şimdi arkadaşlarım soruyor şu amfi nasıl, şunun neyi önerirsin? Adamların amfisini önereceğiz ama biz amfi gönderdik mi Allah muhafaza 500'den aşağı vermiyorum arkadaşlar. Ben bu meslekte Reis Elektronik'e 3 tane amfi gönderdim. O da bir tanesi benimdi. Benim montajını yaptım. Başka da iki tanesi de müşterimindi arkadaşlar. 500, 550, 500 lira para verdik. Ya yeğenim ışık öyle bir şey aziz ki amfi sanki var ya sobanın içinden çıkmış gibi gösteriyor. Işık çok güçlü geliyor arkadan. Arkadaşlar devam ki. Arkadaşlar Ford Tourneo hocam. Canımsın hocam. Bir dakika bekle. Buna direkt yapıyoruz arkadaşlar. Unutmazsak paylaşırız. Sizleri seviyoruz.